Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, namazdan sonra yapılan tesbihatın büyük fazileti vardır. Ancak çoğumuz aceleci davranarak bu faziletten mahrum kalabiliyoruz. Namazdan sonra yapılan tesbihatta hangi konulara, hangi hususlara dikkat etmek gerekir ve yaptığımız bu tesbihatın manası ve fazileti nedir? Bu konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Selam verip namazdan çıktıktan sonra evvela üç defa istiğfar ediyoruz. Sonra Allahümme entesselam duasını okuyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirdikten sonra Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dedikten sonra Ayetel Kürsi'yi okuyoruz. Ayetel Kürsi'yi okuduktan sonra otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa da Allahu Ekber diyoruz ve devamında La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir deyip dua etmeye başlıyoruz. Yaptığımız bu tesbihatın, yani otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber tesbihatının faziletiyle alakalı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den çok büyük müjde var. Sahabelerden bazıları Peygamberimiz aleyhisselama gitmişler. Demişler ya Resulallah, zengin kişiler çok büyük derecelerle gittiler. Onlar da bizim gibi namaz kılıyor, bizim gibi oruç tutuyor ama zengin oldukları için Allah yolunda infak ediyorlar, sadaka veriyorlar, zekat veriyorlar, hac yapıyorlar, umre yapıyorlar. Ama biz sadece namazla, oruçla kaldık. Çünkü bizim imkanımız yok. Ne yapacağız ya Resulallah? Biz mahrum mu kalacağız dediklerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Ela uhaddithukum bima in ahadtum, ben size bir şey haber vereceğim. Eğer onu ciddi bir şekilde yaparsanız, ciddiyetle ona sarılırsanız, edraktum men sebekakum, sizden öncekilere yetişirsiniz. Velem yudrikkum ahadun ba'dekum, sizden sonra gelenler de size yetişemezler. Sevap bakımından size yetişemezler. İlla men amile mislehu, ancak sizin gibi yaparlarsa elbette onlar da sizin gibi mükafat alırlar. Nedir peki bu? Tüsebbihune ve tahmedune ve tükebbirune halfe külli salatin selâsen ve selâsîne.
Her farz namazın ardından otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa da Allahu Ekber derseniz sizden öncekilere yetişirsiniz. Sizden sonra gelenler de size yetişemezler. Değerli kardeşlerim, ne büyük mükafat. Bu tesbihatı ne zaman yapıyoruz? Farz namazlardan sonra yapıyoruz. Hanım kardeşlerimiz genelde soruyorlar, hocam farz namazı hemen kılar kılmaz mı yoksa sünnetten sonra mı? Eğer tek namaz kılınıyorsa farz namazdan sonra da söylenebilir ama cemaatle kılındığı zaman genelde son sünnetten sonra yapılır. Son sünnetten sonra yapmakta da herhangi bir beis ve sakınca yoktur. Şimdi bu tesbihatı söylerken değerli kardeşlerim özellikle güzel söylemek lazım. Subhanallah, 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 Subhanallah diye. Ne yapıyoruz? Su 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 deyip gidiyoruz. Ne dediğimiz belli değil. Acele ediyoruz. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah olmaz. Bu kadar büyük fazileti olan bir şeyi niye kaçıralım? Onun için düzgün bir şekilde Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Aynı zamanda sayıya da çok dikkat etmek lazım. Özellikle Peygamberimiz Aleyhisselam otuz üç buyurduysa mutlaka bir hikmeti vardır. otuz iki olmayacak, otuz dört de olmayacak. Dikkatli bir şekilde ya tesbihle ya da parmaklarımızla güzel bir şekilde sayıp bu faziletten mahrum olmamanın derdinde olalım inşallah. İmam Rabbani Hazretleri bu tesbihatın hikmetiyle alakalı der ki, biz namazımızı kıldık ama Rabbimizin huzurunda olduğumuzun farkına varamadık. Dolayısıyla Subhanallah, Allah'ım seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim diyerek kusurumuzu itiraf etmiş oluyoruz. Elhamdülillah diyerek bize namaz kılmayı nasip ettiği için Allah'a hamd etmiş oluyoruz. Allahu Ekber derken de Ya Rabbi en büyük sensin, ibadete layık olan sensin, ben bunu tekrar haykırıyorum. Az önce senin önünde secdeye kapandım, şimdi de bunu haykırıyorum anlamında olduğunu ifade etmiştir. Kaza namazından sonra bu tesbihatı çekmek gerekir mi diye kardeşlerimizden sorular geliyor. Hayır, şart değildir. Ancak bir günlük kaza namazı kıldıktan sonra çekersek hiçbir şey kaybetmeyiz ama çekme zorunluluğumuz yoktur. Rabbim bütün ibadetü taatımızı rızasına muvafık eylesin. Büyük dereceler kazanarak ahirete gitmeyi nasip eylesin. Acele hareket ederek hem namazımızdan çalmaktan hem de tesbihatımızdan çalmaktan Rabbim hepimizi muhafaza eylesin.